Merhabalar, bugün stok yönetiminden menüde olmayan e, ve çok talep edilen e, stoklar arası virman nasıl yaparım sorusunun cevabını anlatmaya çalışacağız. Görüldüğü üzere e, stok yönetiminde Koza tarafında herhangi bir işlem, bununla ilgili bir virman, yani bir stoğu e, öbür stokta yer değiştirme e, şeklinde, yani stokları düzeltme şeklinde bir hareket hiçbir yerde bunu bulamazsınız. Ama e, bunun bir yolu var. Şimdi onu anlatacağız. Onun çaresi de e, girilen hatalı, çıkış yapılan, giriş yapılan hatalı stokları e, buradan e, diğer stok hareketleri, önce üretime çıkış fişi, e, işte depoyu seç, ürünü seç, çıkıyoruz ve bunun içinden de üretime giriş fişi yine aynı şekilde depoyu ve e, stoğu seçip miktarlarını yazıp yine aynı şekilde e, kaydettiğimizde e, düzeltme kaydını yapmış oluyoruz. E, bunu uygulama olarak bir gösterelim isterseniz. Şimdi e, şu fatura e, senaryomda e, şu bahsi geçen fatura, bakın kilitli bir belge, muhasebeleşmiş, herhangi bir değişiklik yapamıyorum. E, bu elektronik fatura da olabilir. E, yani sonuç olarak belge kilitli ve hiçbir şey yapamıyorum. Şu stok gördüğünüz üzere K iki yüz beş büyük boy hesap makinesi. Bu yanlışlıkla seçilen bir stok. Buradan yüz adet çıktığım için ters kayıt yapmam lazım. Yani bu stoğa giriş yapıp e, asıl doğru olan stoğda, doğru olan stoğda şunu seçmem gerekiyordu. Casio hesap makinesi, bakın şu. Buraya da buradan da çıkış yapmam lazım. Yani buradan iki yüz sekiz nolu koddan çıkış yapıp düzgün depoları seçerek e, ve e, K iki yüz beş büyük boy hesap makinesine de e, yanlış çıktığım için giriş yapmak istiyorum. Miktarım ne olacak? Faturada gördüğünüz üzere on adet. Depolarım, evet Casio, bu hep bütün hareketlerim burada olduğu için depolarımla dikkat edeceğim ve ikisine de yüz iki kodlu satış deposunu seçeceğim. Burada bu işlemi yaparken lütfen düzeltmek istediğiniz depolarına, depo kodlarına ve isimlerine dikkat edelim. Şimdi buradan bir e, rapor alarak bu işi garantiye almak istiyorum. E, rapor yani bir stok ekstresi şuradan alalım. Bir de oradan gösteririm size. Stok diyoruz. Buradan tüm stoklarımı alıyorum. Excel'e. Burada yürüyen bir maliyet var. Hiçbir eksiye düşme yok. E, o yüzden de yanlış stoklar seçildiği zaman tabii ki bütün e, işler Arap saçına dönecek.
Evet, stoğumuz, stok ekstremizi aldık. Şöyle bir inceleyelim. Ee, evet, konu bahsi geçen stoklar bunlardı. Ee, gördüğünüz üzere mal satış faturasında şurada e, bu stok e, on adet çıkış yapıldı. Halbuki buradan çıkacaktım. Yani şu koddan Casio hesap makinesinden çıkacaktım. Şu faturayı yanlış çıkış yaptım. Ee, ve o zaman bununla ikisini birlikte bir virmanlama işlemi yapacağım. E, adedim on adet. Biraz önce anlattığımız gibi. Depolarımıza bakıyoruz. Bakın satış deposu. Satış deposu. Burada da tüm hareketlerim satış deposu şeklinde çalışıyor. O yüzden de oraya almam lazım. O zaman Casio hesap makinesine şuradan buradan bir çıkış işlemi yapacağız. Buradan bir çıkış işlemi. Depomuz satış depo. E, tarihe dikkat ederek e, ve hatalı olan da buradan tekrar bir giriş hareketi yapacağız. Yine satış deposuna. Çıkışını yapacağımız için şuradaki e, Casio hesap makinesinden başlayacağız. Geliyorum şimdi Koza'ya. E, hareketimiz, hareketler buradan çıkış hareketi. Bakın bunun adı üretime çıkıştır. Sanki üretim yapıyormuş gibi bir e, işlem yapacağız. Önce neymiş? Çıkış. Çıkış yapacağımız stok neymiş? Bakıyoruz buradan. Evet, şuradan bu stoğu, yani Casio hesap, hesap makinesi. Buradan ne diyeceğiz? Şuraya bir açıklama yapalım. Tarihe dikkat ediyoruz. Stok virman. Virman dedim. Buraya geldim. Depomu seçtim. Satış depoma. Evet, buradan çıkış yapacağız. Kaydediyorum. Neyi seçiyordum? Buradan iki yüz yediyi, özür dilerim. iki yüz yedi değildi. iki yüz sekiz. Evet, Casio hesap makinesi on adet. Buradan herhangi bir birim fiyat yazmıyorum. Kaydediyorum. Sonra birbirine bağlı hareketler bunlar. Bakın çıkışı yaptıktan sonra şurada üretime giriş fişi var. Buradan da hatalı kestiğim fatura olan yine aynı e, stok virman açıklamasını yazıyorum. Buradan depom, yan hangi depoydu? Satış depodan çıkmıştı. Tekrar bu depoya girmesini istiyorum. Tarihimi herhangi bir değişiklik yapmadım. Bu sefer de geliyorum. Hatalı kestiğim, hatalı düzenlediğim stoğu bulup yani iki yüz dokuz K iki yüz, iki yüz beş büyük boy hesap makinesini buradan seçerek yine miktarı on, yine birim fiyat yok şeklinde deyip kaydediyorum. İşlemim sadece bu kadar. Hesaplamamızda hangi tarihte yapıyorsak bu düzeltmeyi bu şekilde çalıştırdık. Bulalım ürünümüzü.
Şuydu. Sağ tıkladık. Stok hizmet ekstresi. Evet, bakın şimdi birim fiyatlar geldi gördüğünüz gibi. Buradan da ne yapmışız? Üretimden giriş fişi. Evet, bakın güzelce maliyetler çalışmış. Kapattık. Bir kere de diğer, yani bu e, ürünümüze giriş yapmıştık. Bir de çıkış yapanı yapanı tekrar bir görelim ve bitirelim. Tekrar bir daha bakalım. Yani maliyet çalıştırmak önemli. Bu tip işlemlerde maliyeti çalıştırıp rapor almakta her zaman için fayda var. Geldim tekrar. Stok hizmet ekstresi dedi. Zaten burada bir sıkıntı yoktu ama yine de size göstermek istedim. Üretime çıkış fişi. Evet, bakın doğru yerden de e, çıkışını yapmış olduk. Böylelikle stoklarımızı miktarsal ve maliyet açısından da düzeltme işlemlerini e, yapmış olduk. Bunu neyle yaptık? Stok yönetiminden, hareketlerden, diğer stok hareketleri, önce üretime çıkış, içinden tekrar giriş. Bu şekilde e, yapmış olduk. Teşekkürler, iyi günler.